Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Eğer bu videoların devamı gelsin istiyorsanız videoya 20 bin like gelsin. Hemen herkese açık yapalım. Ben hemen herkes gelsin. Bir kişi, birkaç kişi gelsin. Oyuna başlayacağım. Benim için birkaç dakika, sizin için bir saniye. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir kişi geldi. Diğer kişiyi de bekliyorum. Arkadaşlar birkaç kişi geldi. Biraz daha bekleyelim. Videoya başlayacağız. Arkadaşlar 7 kişi olduk. Oyunu başlatıyorum. <clears throat> 10 kişi olduk hatta. Bayağı bir kişi geldi. Bakalım bize ne çıkacak. Imposter gelsin bize. Hadi hadi. <gasps> Imposterız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi görev yapıyormuş gibi yapacağım. Herkes ayrıldı yalnız. Sütlaç yazmış ya buna, ne garip. Ben bu sütlacı öldüreceğim, buna gıcık oldum burası. Nasıl ya? Elektriği kestim. Elektriği kestim vallahi. <clears throat> Kameraların orada kimseyi öldürmeyeceğim. Çünkü sen ne yapıyorsun burada Yaren'cim? Öldürdük Yaren'i. Yaren öldü. Çok garip oldu. Çok garip oldu arkadaşlar. Çıkalım buradan. Çıkacağım. 1 2 3. Kimse beni görmedi değil mi? Seninle hayatım yandım. Şimdi gireyim. Şimdi yazışıyoruz. Kim yazalım?
Sesini açtım biraz. Arkadaşlar annem, ben ve kardeşimden ses geliyorsa özür dilerim. Beni suçluyormuş. Değilim. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar açacaklar beni ya. Destekle. Arkadaşlar çok konuşmuyor olabilirim. <clears throat> Beni atacaklar kesin. Kimse atamadı. Çok mutluyum şu anda. Arkadaşlar böyle devam gelsin istiyorsanız lütfen lütfen videoya 20 bin like. Yani bayağı az, YouTuber'lara 100 bin like geliyor. Tabii YouTuber biliyorum. Daha öldüremem, görev yapılmış gibi yapacağım. Neresi admin burada? Burası mı? Burası. Neyse ben hemen insan bulmaya gideceğim ve elektrikleri keseceğim. Şu anda herkesi öldürmem lazım. Arkadaşlar bunu öldüreceğim, kaçacağım. Ben değilim ya arkadaşlar. Arkadaşlar anladılar.
Çok kötü olacak arkadaşlar. Eyvahlar olsun. Arkadaşlar ne güzel imposter olmuştuk. Kaybettik arkadaşlar. Bir daha oynayacağım. Devamı gelsin istiyorsanız şey yapmayı unutmayın. Rengimizi değiştirelim. Kırmızı yapacağım. Çok çok kırmızıyım. Çok az kişiyiz. Biraz daha da olsun. Arkadaşlar gelene kadar ben sizi birkaç saniyenin bekleteceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar başlıyoruz. <clears throat> Yani imposter. Ya of. Olsun ya. Biz de görev yaparız değil mi yani? Böyle arkadaş olalım. Ya keşke pembe beni görmeseydi be. Ama bir saniye, ben görev yapıyordum. Arkadaşlar Among Us'un babamla kardeşimle gelmesini istiyorsanız videoya yani 30 ya da 20 bin like gelecek. Ya da abone olacaksınız.
Hemen bitirdim.
Doruk sus, videodayım. Evet. Ay pardon ya. Silkim. Ay sil. Barbie'm düştü işte, ne bileyim. <clears throat> Orange diyorlar. Ben sütlaç diyeceğim, gıcık etti beni.
Sütlaç diyelim. Ne lan? Kim sence? Hemen ben beyaza ver diyor. İyi de beyaz çıkmış. Ben şu mavi olana verdim. Ben kafamdan atıyorum. Cik. Çıkmış o yaz. Kim atılıyor? Turuncu atılıyor. Değilmiş imparator. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Eğer 3 kişi kaldıysa, birisi de katilse, bir tanesini gözümüzün önünde öldürürse o kazanıyor yine. Katil olmak eğlenceli. Aha, görev. Görevler mi? Şunları yaptık. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Sizin istediğim videoları da yapmak istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Mesela bir oyun önerin ya da bana adını verin. Ben de o oyunu sizinle beraber oynayayım. Siz beni izleyin, ben de sizinle beraber oynayayım. Hemen görevlerimizi yapıyoruz. Şu gıcık ediyor beni, bağlanmıyor böyle. Ama bir... Of! Arkadaşlar benimle beraber oynamak istiyorsanız yorumuna yazabilirsiniz.
Yağmurcuğum.
Kim acaba arkadaşlar?
Babam benim yarın dişlerimi sürüyor. Ben dişlerimi fırçalayacağım.
Arkadaşlar, babamlar için özür dilerim. Arkadaşlar, birkaç gün sonra yeni tabletim gelecek. Ondan çekeceğim size. Evet, doğru diyeceğim. Evet. Doğru. Arkadaşlar, bu bir İngilizce oyun olduğu için yumuşak G harfi yok. Arkadaşlar, böyle bana güzel şeyler yazanlar biraz çok seviniyorum yani. O kadar seviniyorum ki. Şüpheli. Bir de yüzümü göstermek istiyorsanız, yüzümü göstermemi istiyorsanız lütfen yani 100 abone alalım. Sizden isteğim tek bu. Yakında ünlü olacağım. Size söz veriyorum. Bazıları İngiliz nedense. Ben şeye vereceğim. Pembeye. Pembeye verdiler hepsi. Pembe mi bakalım? Pembe sen ol da bitsin oyun. Yeah arkadaşlar, oley, kazandık. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil butonunu da açın ona göre. Bay bay, hepinizi çok seviyorum. Bye.